TRAPPIST-1b'nin yüzeyinde gizli bir yaşam izi var mı? Yeni veriler ne söylüyor? Bir kırmızı cüce yıldızın yörüngesinde dönen, dünya büyüklüğünde bir gezegen, TRAPPIST-1b. Yaklaşık 40 ışık yılı uzakta bulunan bu gizemli dünya, bilim insanlarını şaşırtmaya devam ediyor. Başlangıçta havasız, çorak bir kaya olarak düşünülen TRAPPIST-1b'nin aslında bir atmosfere sahip olabileceği keşfedildi. Bu bulgu, James Webb Uzay Teleskobu'nun sunduğu eşsiz verilerden geliyor. Gezegenin yüzeyi yalnızca birkaç yüzyıl kadar genç görünüyor. Bu volkanik patlamalar ya da magmatik yeniden yüzey oluşumu gibi aktif jeolojik süreçlere işaret ediyor. Dahası bu dinamik yüzey, güçlü yıldız rüzgarlarına ve uzayın aşındırıcı etkilerine karşı direniyor. Jeolojik aktivite, TRAPPIST-1b'nin erimiş bir çekirdeğe sahip olabileceğini düşündürüyor. Öte yandan atmosfer varlığına dair ipuçları da dikkat çekiyor. Yüzey sıcaklıklarındaki değişimler ve karbondioksit emilimi ile ilgili izler, gezegenin benzersiz bir atmosfer türüne sahip olabileceğini öne sürüyor. Termal inversiyon adı verilen bu olgu, enerjiyi absorbe etmek yerine yayan bir atmosferin varlığını destekliyor olabilir. Eğer bu doğrulanırsa TRAPPIST-1b, dış gezegen biliminde bir ilke imza atabilir. TRAPPIST-1b'nin keşfi yalnızca bu gezegenin değil, uzak dünyaların evrimini ve potansiyel yaşanabilirliğini anlamak adına devrim niteliğinde bir adım olabilir. Henüz tüm sırları çözülememiş olsa da bu gizemli dünya, evrende yaşamın izlerini arama serüvenimizde bir dönüm noktası olma yolunda ilerliyor. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.